iki bin yirmi iki yazında kısıtlı tatilimizi arabayla yurt dışına çıkarak değerlendirdik.
on dört günde on dört şehir görerek Balkan ülkelerini gezdik.
Bu video serisiyle yolculuğa dair tüm detayları anlatıyoruz.
Üsküp, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin sınırları içinde yer alıyor.
İlk yerleşke kanıtları milattan önce dört bin yıla kadar uzanıyormuş.
Ve zaman içinde birçok imparatorluk tarafından da yönetilmiş.
beş yüz yıldan fazla Osmanlı hakimiyetinde kalan bir şehir.
Heh, sağdan veriyoruz, güzel. <laughs> Sen ver hadi.
Ah.
Ben uğraşmam. E, Güney Makedonya diye bir şey de mi var? Makedonya ve Kuzey Makedonya var. İkisinin gümrüğü falan ayrı mı yani?
Biz Sofya'dan Üsküp'e giderken yollar genelde tek şeritti ve nadiren üç şeritli oluyordu.
Oha, kolum beyazlamış.
Şehre vardığımızda ufak bir trafik sorunu ile karşılaştık ama akabinde park edip hemen yürümeye başladık.
Şehrin merkezinde Osmanlı döneminden kalan ve hala Türk Çarşısı olarak anılan yeri gezmeye başladık.
Burada dolaşırken tabelalarda, esnaflar arası konuşmalarda oldukça fazla Türkçe kelimeye rastladık.
Hatta çarşıda sadece Türkçe konuşarak bile herkesle anlaşabildik.
Evet. Çarşıdan çıkar çıkmaz bu devasa yapıtları görünce buraya neden heykeller şehri denildiğini daha iyi anlamaya başladık.
Makedonların tarihinde önemli yeri olan herkes için heykel yapılmış.
E bu durumda şehirdeki en yüksek ve en büyük heykelin kime ait olduğunu söylemeye gerek yok herhalde.
Herhalde.
Tamam. Evet.
Şehri ikiye ayıran Vardar Nehri üzerinde bulunan tarihi Taşköprü.
Bu köprü bin dört yüz elli bir yılında Fatih Sultan Mehmet'in emriyle yapımına başlanmış. Aynı zamanda Osmanlı'dan kalan en önemli hatıraların başında geliyor.
Uzun süre burada oturduk, bir şeyler yiyip içtik.
Vardar Nehri'ne ve köprünün beş yüz yıllık tarihine dalıp gittik.
Güneş battıktan sonra ışıldayan Üsküp'ün de tadını çıkardık.
Akşam atmosferini yaşadıktan sonra uyumak için kalacağımız yere döndük.
Civardaki otellerden üç kat daha uygun diye gün ışığı almayan ahşap kabinlerden oluşan bu yerde uyuduk.
Ama sabah hiç dinlenmemiş bir şekilde uyandığımızı hissedince de biraz pişman olduk. Sabah Türk çarşısında bir börekçide kahvaltı yapıp kendimize gelmeye çalıştık. Bu kahvaltı için yüz yetmiş Makedon dinarı ödedik. üç euroya denk geliyordu.
Karnımızı doyurduktan sonra bu kadar şehir yeter deyip şehir merkezine yirmi dakika uzaklıktaki doğal bir alana doğru arabayı sürmeye başladık.
Burası Üsküp. North Macedonia.
Adına Matka Kanyonu denilen bu yerde bir yürüyüş parkuru bulunuyor. Fakat tüm parkuru yürümek için bir tam gün ayırmak lazım. Bizim o kadar zamanımız olmadığı için sadece iki saat yürüdük.
Yine de şehir gezileri arasında böyle bir doğallığı hissetmek bize çok iyi gelmişti. Buradan Belgrad'a gitmek için yola çıktık. Fakat Sırbistan sınırı çok yoğundu.
Yaklaşık iki saatte sınırı geçebildik.
Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye.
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 <laughs>